Ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün tarih şehri, kültür şehri Eskişehir'imizde sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade etmek istiyorum. Yunus Emre'nin diyarı Eskişehir, Nasrettin Hoca'nın diyarı Eskişehir, Kılıç Arslan'ın memleketi Eskişehir, tarih kokan, kültür kokan bu güzel şehirde bugün güzel açılışlar vesilesiyle bir aradayız. Sabahtan Çocuk Adalet Merkezimizin açılışını gerçekleştirdik. Çocuklarımızın üstün yararını korumak, onları adli süreçlerde yıpranmamasını sağlamak için yetişkinlerden ayrı yerlerde adliye hizmeti alabilmeleri için başlattığımız Erzurum'da başlayan, sonra Bursa ile devam eden ve bugün de Eskişehir'le üçüncüsünü açtığımız Çocuk Adalet Merkezimizin açılışını gerçekleştirdik. Eskişehir'imize hayırlı olmasını, çocuklarımızın daha çok korunmasına vesile olmasını temenni ediyorum. Tabii ikinci açılışımız burada Eskişehir Hakimevi açılışı, İş Yurtları Müdürlüğümüzün, İş Yurtları Daire Başkanlığımızın koordine ettiği bir tesis burası. Hakim evimizin açılışı için sizlerle bir aradayız. Tabii burası Odunpazarı Belediyesi'ne ait, mülkiyeti belediyeye ait bir yer. Tarihi bir mekan, tarihi konaklardan ibaret. Türk Dünyası Vakfı'na tahsis edilmiş bir yer ve Profesör Doktor Nabi Avcı Bakanımızla konuşmadan sonra burada o dönemde görev yapan Başsavcımız Ali Yeldan Bey'in büyük gayretleriyle bir protokol, Sayın Valimiz öncülük ederek bir protokol çerçevesi içerisinde Türk Dünyası Vakfı'ndan iş yurtlarına tahsis edilen bir mekan ve restorasyonu eksiklikleri tamamlanarak tefrişatı yapılarak da hazır edildi ve gerçekten kapasite olarak da küçümsenemeyecek bir kapasitesi de var. Emeği geçen başta Ali Yeldan Başsavcımız ve emeği geçen herkese, Sayın Valimize, Nabi Avcı Bakanımıza ve tüm emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Burası sıradan bir mekan olarak görmemek lazım. Bir kere tarih kokuyor burada. Ve burada faaliyet sadece bir otelcilik hizmeti olarak da görmemek lazım. Burası bir rehabilitasyona yönelik bir merkez aslında. İş Yurtları Kurumumuz bizim Cezaevlerimizle bağlantılı ama müstakil bir daire başkanlığı, özel bütçesi olan bir kuruluşumuz ve cezaevlerinde barındırılan hükümlü ve tutukluların topluma kazandırılması, onların meslek edinmesi, onlar cezaları infaz edilirken çalışması, aynı zamanda hem kendi ekonomilerine katkı sağlamaları hem de ürettikleri ürünlerin ülke ekonomisine katkı sağlaması açısından önemli bir kurumumuz. Restoran hizmetlerinden otelcilik hizmetlerine varıncaya kadar, ayakkabı üretiminden ev tekstiline varıncaya kadar, metal eşya üretiminden mobilya üretimine varıncaya kadar, et kombinalarından süt üretimine varıncaya kadar, hayvancılık, tarım, tüm sektörlerde iş yurtlarının iş yerleri var, fabrikaları var, atölyeleri var. 372 iş yurdu müdürlüğümüze bağlı 400'den fazla fabrikamız var, atölyemiz var. Ve 30 binden fazla da çalışan hükümlü var buralarda. Onlar hem çalışıp orada cezaları infaz edilirken rehabilite oluyorlar. Tahliyeye yakın süreçte de aslında artık topluma karışmaya hazır hale geliyorlar. Ve iş yurtlarımızın kapasitesini de giderek artırıyoruz. Adeta kamu iktisadi teşebbüsleri arasında ilk 5'e giren bir statüye doğru yavaş yavaş ilerliyor. Önemsiyoruz. Bütün cezaevlerimizin bulunduğu yerlerde bu tarz iş yurtları müdürlüklerimizin, fabrikalarımızın, atölyelerimizin, bu tarz tesislerimizin olması çok önemli. Özellikle cezaevlerinde barındırılan hükümlü ve tutukluların aslında ceza adaleti sisteminin 3. aşaması gerçekleşiyor orada. Çünkü ceza adaleti sistemi sadece soruşturmadan ibaret değil, kovuşturmadan ibaret değil. En önemli aşamalarından birisi de ve belki de en önemlisi toplumu suçtan korumaya yönelik çalışmaların, suçlunun ıslahının gerçekleştirileceği cezaevlerimiz önemli. Bu anlamda tabii son yıllarda özellikle cezaevlerimizi adeta bir eğitim yuvası haline de getirmenin gayreti içerisindeyiz. Cezaevinde barındırılan, suça sürüklenen çocukların eğitimiyle ilgili zaten tamamı bir eğitim kapsamı içerisinde. İlkokul, ortaokul, okuma yazması yoksa okuma yazma ve üniversite çağına kadar orada çocuk eğitim evlerinde barındırıyorlar ve bu kapsamda onların eğitimlerini önemsiyoruz. Cezaevinde bulunan yetişkinlerin de eğitimi önemli. Şu anda cezaevlerimizde 77 bin hükümlü eğitim görüyor. Bunların bir kısmı ilkokul, bir kısmı ortaokul, bir kısmı lise, bir kısmı üniversite, hatta doktora seviyesinde olan da var.
Kültür Bakanlığımızla yaptığımız protokol çerçevesinde 8 cezaevimizde Adalet Halk Kütüphaneleri açtık. Ama bütün kütüphanelerimizi de halk kütüphaneleriyle entegre ederek oralardan kitap teminlerini sağlamış durumdayız. Yine Milli Eğitim Bakanlığımızla yaptığımız protokoller çerçevesinde Sayın Bakanımız döneminde de bunlar gerçekleşti. 6 tane çok programlı lise var, örgün eğitim gören. Yine 49 tane mesleki eğitim merkezi var. Mesleki eğitim merkezlerinde eğitim gören hükümlüler çıraklık belgesi, kalfalık ve ustalık belgelerini alarak bir meslek sahibi olarak cezaevinden infaz bittikten sonra tahliye oluyorlar ve toplumda artık bir meslek sahibi olarak topluma karışıyorlar. Bunu önemsiyoruz ve sayılarını da giderek artırmanın gayreti içerisindeyiz. Şu anda bütün cezaevlerimizde kurslar görülüyor. 10.294 adet kurs, çeşitli branşlarda kurslar. Bunları tabii çok sayıda uzman, usta öğretici buralarda görev yapıyor. Manevi rehberlik hizmetleri çok önemli cezaevlerimizde. Diyanet İşleri Başkanlığımızda yaptığımız protokol çerçevesinde de son 5 yılda 60'tan fazla hafız cezaevlerinde yetişmiş durumda. Cezaevlerini hem bir iş yurdu, üretim merkezi hem de bir eğitim yuvası haline getirmenin gayreti içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve bu anlamda özellikle suçlunun ıslahı, toplumu suçtan korumaya yönelik çalışmalara infaz aşamasında da önem vermenin gayreti içerisindeyiz. Bugün de burada çok güzel bir örneğini görüyoruz. Türk Dünyası Vakfımızla protokol yaparak bu güzel tesisi bugün hizmete açıyoruz. Belediyenin mülkiyetinde olan bir yer. Odunpazarı Belediye Başkanı'na da huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Nabi Hocama ve buranın tefrişatında emeği geçen başta Ali Yaldan Başsavcımıza ve şimdiki Başsavcımıza ve emeği geçen tüm yargı mensuplarımıza, iş yurdu çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bugün Eskişehir'imizde bu iki açılışın ardından biraz sonra da adliyemizi ziyaret edeceğiz. Adliyede yargı mensuplarımızla bir araya geleceğiz. Ve sonrasında da parti teşkilatımızla bir araya geleceğiz. Hemşehrilerimizle hasbihal ettikten sonra da Eskişehir'imizden ayrılmak durumunda olacağız. Ben bu güzel organizasyondan, açılışlardan dolayı Sayın Valimiz başta olmak üzere bakanlarımıza, milletvekillerimize, huzurlarınızda emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sağ olun.